Bakın dostlar, siyah üzüm ve beyaz üzüm. Deminki beyaz üzümdü, bu da siyah üzüm. Siyah üzümün pekmezi siyah oluyor diye onu ayrı kaynatıyorlar. Ne kadar güzel dikkat ediyorlar değil mi dostlar? İnşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Yani bizim can dostumuz da burada. Şunun güzelliğine bakın. Oy nasıl da poz veriyor. Yerim ben seni yer. Gördünüz mü bizim boncuğumuzu? İsmi Boncuk. Yani köyümüzde, bura benim köyüm dostlar. Bak üzüm yapılan yerler. Bu köy yani annemin babamın köyü, yani benim köyüm. Boncuğumuz da var, her şeyimiz var. Şükürler olsun Rabbime. Benim çocukluk arkadaşım, çobanlık arkadaşım bak çubuk yapıyor. Buraya salın önüne koyacak ki herifler aşağıya gitmeyecek. Dostlar zannetmeyin ki ben şehirde büyüdüm. Asla şehirde büyümedim. Koyun da güttüm, kuzu da güttüm. Ne bileyim Allah'ım her şeyi yapmayı nasip etti bana, gördüm. Köylü olmayı da gördüm, şehirli olmayı da gördüm. Bakın böyle güzelce bastırıyor ki üzümün hepifleri oradan gitmesin. Şimdi güzelce bir de tepelendiğini göstereceğim Allah izin verirse. Sevgili dostlar, bakın üzümün üzerine toprağı atıyorlar böyle. Pekmezin nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız buyurun görün. Bakın bolca toprak atıyorlar. Üzümleri bazen kesmişler, getirmişler. Ben de burada gördüm. Hah. Şimdi de Allah izin verirse depeleyeceğiz. Bakın böyle bir salımız var. Salı görmemiz lazım dostlar. Altında da neyi var? Kabı var. Bakın nasıl da güzel. Üzümlerin içine bu toprağı koymazsak ne olmazmış? Durulmazmış. Bu toprağı durulmak için. Bak orada da can dostumuz yatıyor. Eminim görüyorsunuzdur. Şimdi bunu üzerine çıkıp tepeleyecekler. Suyu altından aktığında o şerbet durulduğunda pekmez oluyor. Pekmezi zaten nasıl yapıldığını size aşama aşama gösteriyorum. İlk aşaması bu. Üzümü kesiyoruz. Böyle salın üzerine koyuyoruz. Ondan sonra üstüne toprağı atıyoruz ve tepeliyoruz inşallah. Bakın dostlar, şimdi sıra geldi üzüm tepelemeye. Böyle tepeleyecek. Allah izin verirse üzümün suları aşağıdan bakın akıyor. Böyle bulanık aktığına bakmayın. Bu süzülecek, çok işlemden geçecek. İşlemden geçtikten sonra da evimize gelen pekmezimiz olacak dostlar. Üzümü tepeleyen benim teyzemin oğlu. Gülşen de teyzemin gelini, hem arkadaşım hem de kuzenimin karısı.
Bakın böyle gayet güzel. Bakın nasıl akıyor. Eğer hacı bu kumu atmazsak ne olur?
Atmazsak durulmaz.
Ha yani şey, ha, suyu eşki olur. Ha suya eşki olur. Pekmeze eşki olur. Yani pekmeze eşki yapmamak için toprak atıyoruz. Yani bu doğal. Her şeyiyle doğal. Yani makine falan yok. Kendi şeyimiz. Doğal atam dedem usulü pekmez yapışımız. Bazılarınız diyebilir, aa pekmez öyle mi olur? Hayır efendim, hakiki pekmez böyle olur işte. Allah kolaylıklarını versin, pekmez yapmak kolay değil. Dün Hüseyin abime de sordum ya, 5 kilo üzümden 1 kilo pekmez çıkıyormuş. Kimse vay efendim pekmezi pahalı veriyorlar demesin lütfen. Emeği işte bu kadar zor. Bak çocukcağız 40 büküm oldu depeliyor. Kolay değil yani. Bakın nasıl zorluklarla tepelediğini görün. Allah köylümüze güç kuvvet versin inşallah. Diğer aşamalarını nasıl kaynatıldığını, ondan sonra ne kadar kaynatıldığını, ne kıvama geldiğini size daha sonra zamanla zamanla göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Sevgili dostlar, bakın üzümün üzerine toprağı atıyorlar böyle. Pekmezin nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız buyurun görün. Bakın bolca toprak atıyorlar. Üzümleri bazen kesmişler, getirmişler. Ben de burada gördüm. Hah. Şimdi de Allah izin verirse depeleyeceğiz. Bakın böyle bir salımız var. Salı görmemiz lazım dostlar. Altında da neyi var? Kabı var. Bakın nasıl da güzel. Üzümlerin içine bu toprağı koymazsak ne olmazmış? Durulmazmış. Bu toprağa durulmak için. Bak orada da can dostumuz yatıyor. Eminim görüyorsunuzdur. Şimdi bunu üzerine çıkıp tepeleyecekler. Suyu aldığında, aktığında o şerbet durulduğunda pekmez oluyor. Pekmezi zaten nasıl yapıldığını size aşama aşama gösteriyorum. İlk aşaması bu. Üzümü kesiyoruz. Böyle salın üzerine koyuyoruz. Ondan sonra üstüne toprağı atıyoruz ve tepeliyoruz inşallah.
Hava iyi.
Kız gene de şey oluyor, benim kazanı ben atarım diyordum bacı.
4 kişinin emek verdik.
Telleyip müllerken de geri pişiriyorum yine.
Çelik çalıyordu bak.
Beni de çeliydi.
Çeliği temizlemesi kolay değil.
Aynen. Ötekinden kolay oluyor. Isladım, musladım, telledim, gene geri kazan oldu, pişiriyorum.
Bakın bayağı olgunlaştı. Pekmez haline dönüyor.
Yansını ne diyor?
Çalı vurmayacaksın gayrı. Canlıca şöyle küslük koyacaksın. Dıkır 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 kaynayacak. Birden taşıp gidiyor.
Bir kötüler yakın da yanındakiler getirmem başka.
Şimdi dostlar, şimdi pekmezimiz kaynıyor. Şeylerimiz de pişiyor. Hüseyin emmi kaç kilo üzümden kaç kilo pekmez çıkıyor ortalama?
5 kilodan 1 kilo çıkar.
Bakın dostlar, ölçüsü belliymiş. 5 kilo üzümden 1 kilo pekmez çıkıyormuş. Emeğini de düşünün, fiyatını da ona göre koyun. Yani vay efendim, köylüler pekmezi çok pahalı satıyor demeyin. Üzümün kilosu 50 lira.
Kız anam buradan çıktı. Burada nereye gidiyorsun ki ne?
O baştan mı çıktı?
<laughs>
<laughs> Bak savura savura kaynatıyoruz. Eğer savurmazsak dışına taşar bir de olgunlaşmaz.
Tatlılaşır yani savurursan.
Ha, yani buharıyla da çok güzel kıvam alır. Ben ta çocukluğumdaydı dostlar. 10 yaşına kadar gördüm. 10 yaşından sonrasını görmedim. Pekmezin nasıl çıktığını emin olun çoktan unutmuştum bile. Kız ne <laughs> dese o ateşli öskeğiyle ne çeviriyor?
Yavrum dur ya bir şey de
Çok yakma altını çok.
Ama cazzadan gelir cazzadan.
Öyle mi? Bakın eğer savurmazsak dışına taşar dostlar. Artık pekmezimiz yavaş yavaş koyulaşma zamanı geliyor.
Herhalde yaklaşıyor gayrı.
Çünkü eğer yakın olmasa bu kadar çok taşmaz.
Oldu oldu yavrum ya.
Heh, altına bir şey vurmayayım gayrı.
Yok yok.
Artık altına vurmayalım.
Vurursan da
Yavaş yavaş pişsin. Pekmezimiz olduğunda inşallah hep beraber göreceğiz. Nasıl yiyeceğiz. Bugün Gülsüm bacımda yedim vallahi. Çok güzel pekmezi vardı dostlar. Böyle doğal bulup da almak lazım. Gülsüm bacım satsa alırdım yani.
Çamraklı'ya mı gittin? Bak sen.
Tabii nasıl hoşuma gitti. Hanımlar ekmek yapıyorlardı. Oh mis gibi. Köye geldim dostlar, her şeyi görüyorum. Şehirde yaşamaktansa köyde yaşamak bence daha güzeldir. Herkese tavsiye ederim yani bu işi. Bittiğinde görüşürüz. Bakın dostlar, böyle savura savura pişiriyoruz. Bakın nasıl güzel savuruyor. Teyzemin ellerine sağlık.
Bahçeyi mi bozdun kız?
Bahçede bir şey yok. Nereye bozdun desene sen kim?
Ha.
Vurma balımı mı getirdin?
Tabii. Tabii.
Bak Allah razı olsun.
Bahçede bir şey yok bacım. Bahçeyi sen götürecek geliyor.
İnşallah yarın da görüşürüz.
Bahçede bir şey yok, bozuk geliyor dedim.
Böyle savura savura pekmez yapıyoruz.
Allah Allah.
Yani emeğe zor.
Olmadı şey dolar.
Bakın dostlar, gördünüz mü?
Ben de geldim bacım.
Mesele nasıl kaynıyormuş öğrenin. Bakın teyzemin biri de vallahi mesele kazanının altına nasıl biberler getirdi de atıyor.
Bakın. Yani gözlememizden de vazgeçmiyoruz. Ne yani? Köyümüzde yaşıyoruz diye biz bunu yiyemek mi sanıyoruz? Ya dostlar, pekmez yapıyoruz, pekmez. Bakın bağdan üzümümüzü topluyoruz. Ondan sonra üstüne beyaz bir toprak atarak tepeliyoruz. Ben o aşamaları sizlere gösteremedim. Ama ve lakin son aşaması değil de tam orta aşaması diyelim. Ondan sonra şerbeti bir taşırım kaynatıyorlar. Ondan sonra toprağı dibine çöküyor. Biz ona ne diyoruz? Durulma diyoruz. Durulma yapıldıktan sonra böyle mesele teştimizin büyüklüğünü görüyorsunuz dostlar. Mesele teştimizle kaynatıyoruz, kaynatıyoruz. Pekmezimiz oluyor. Teyzeciğimin biri de yanıyordu neredeyse.
Ay.
İşte dostlar, böyle kaynayacak, kaynayacak inşallah. Ne yapacağız? Pekmez olduğunda sofralarımıza nasıl geldiğini sizlere gösteriyoruz.
Şunu mu?
Bakın altını nasıl yaktığımızı görün. Ki çabuk yani kaynaması lazım. Yoksa hani altını yakmazsak başını beklemenin kimseye faydası yoktur. Ben bile bir yandan elimle ölçeriyorum yani sizinle çekim yaparken. Kusura bakmayın. İsterdim ki üzümünden sonuna kadar göstermeyi ama maalesef yakalayamadım. Burası benim annemin köyü, yani benim köyüm.
Maşallah duruluk mu? Maşallah maşallah.
He he, yok güzel oldu.
Yok yok ne durulmaz. Hadi hiç durulmaz. Hiç.
He?
Hiç durulmaz.
He ya.
He, öte asmanınki cam gibi oldu.
He ya, görmüyor musun bu şey?
Şeye koymadan cam gibi oldu.
Aynı toprak değil mi?
Aynı toprak.
Allah Allah.
İşte bazı topraklar işte öyle, ne bileyim.
Bak telefon oraya düşmüş yani. Hiç haberim bile yok. Senin kafasına düşmüş.
Aynı toprak aynı. Değişen bir şey yok.
Hayret bir şey. Kadınınki de durulmamış bu sefer. Sinirleri kafasına çıkıyor.
Bakın dostlar, şöyle kenarına gelen köpükleri bir kap şeyle, süzgeçten alıyoruz.
Bacım pekmez duruluyordu.
Yani onlar içine gitmiyor. Ama gözümüze de duman gidiyor. Bakın şöyle rüzgarlar nasıl esiyor, nasıl bakın. Bu rüzgarda ateşin yanında durmak, yani ateşi kazanın teştin altında tutmak çok zor. Mesele teşti geniş tamam ama rüzgar alıp alıp gidiyor.
Adamcağızın birisi. Ceviz çöküyormuş. Allah uğraşın diye.
Bakın cevizlerimize, işte bizim köyümüzde de ceviz çok. Bakın şu doğanın güzelliğine. Yani hep de şey izlemeyelim. Tencerenin nasıl kaynadığını izlemeyelim. Ne yapalım? Şöyle dağımızı, doğamızı da çekelim. Bakın dağın üstünde hemen, bu dağın adı Yılanlı Tepe dostlar. Yılanlı Tepe'nin tepesinde kalmış güneş. Güneşin vurduğu yer aydınlık, aşağısı daha koyu yeşil olarak görüyorsunuz. Yani sonbahardan sararmış değil, güneş vurmuş ağaçların tepesine.
Oo, kafam aşağı inmiyor bacı ya.
İşte dostlar tekrar gene geri dönüyoruz şimdi nereye? Kazanımıza.
Nerelerde gezdin yani bakayım?
Ben mi? Nerede durdum bacı, ben nereye gittim? Yaptım öyle yaptım.
Gitmedi.
Öyle yaptım bacı, öyle yaptım. Öyle yaptım. Hiç ama.
Allah Allah.
Azıcık şunların yanına geldik. Çayı bunların yanında içtik bugün. Evin artı.
Sabah mı Hı.
He. Oradan vardım yattım.
Sabah çayını beraber içtik teyzemle.
Öğlen namazında kalktım. Saat 2'de gelmiş bacı cenaze kız.
Ha, ikide gelmiş.
He, öyle gelmiş işte.
Toplamışlar gelmişler oraları.
Toplamışlar mı?
He.
Ha, bahçe toplamışlar mı?
He he. Toplamışlar.
Hüsnü abim gitti, boş geri geldi.
Cenazeye gideyim diye.
Cenazeye götürdü Hasan. Öğlen saat.
Allah Allah.
Bu baştan geldi ha diyordum tamam.
He.
Onu da cenazeye götür.
Hasan
Öyle mi?
Bakın
götürdü geri geldi.
nasıl güzel kaynıyor.
Şeyde. Gel demişler ki cenaze daha orada mağarada namaz kılınca kim ne geldi demişler. İsmail geliyormuş, Doncağız da gene geri almış gelmiş. O da gelmiş Topal İsmail.
Ha, Topal İsmail.
He, o getirmiş.
Allah altı közüymüş, ancak biberim daha var. Var mı ondan da yerim bile.
He de güzel közlenir bunun altında biberler.
Bir şey olmaz.
Teyzemin biberlerini de çekek, sade pekmez değil. Bakın nasıl biberlerimiz güzel güzel közleniyor. Maşallah maşallah. Kız dur dur dur, çevirip durma dur. Pişsinler iyicene.
Hı, şöyle bir şey şunlar da var, ben şunları alayım biri. Şuraya köz atıverim, her birisi köz varmış şuraya.
He, köze at da dolabına koy.
Öyle bir güzel.
Ha, bakın dostlar nasıl köpük köpük kaynıyor.
Ben çok sevmiyorum, sözlüyorum, yormuyor dolapta.
Güzel oluyor teyze kız.
Şöyle taze yaptığımız oluyor zaten.
Şey, Dilek çok seviyor benim. Ben yapıyorum. Ekmek ne yaptığımda altında böyle közlüyorum. Dilek çekirdeğiyle seviyor.
Sözü.
Çekirdeğini de çıkarttırmıyor. Öyle dolaba koyuyor. Bazen
Teyzen yaptı geçen, yaptı 5 kilo patlıcan getirdi. Bir poşet de biber getirdi şuradan şeyden, hırla bakın var.
Vah, bakın dostlar nasıl güzel. Şöyle bir de elmalarımıza doğru gidelim, çekelim bakalım. Bakın mübarek elmalarımıza. İşte köyde yaşamanın faydaları.
Mübarekler maşallah maşallah maşallah. Allah. Bakın dostlar, sona geldik. Elimizdeki şeyin koyuluğuna bakın pekmezin. Bizi bazıları kandırıyormuş, duyurulur. Pekmez böyle koyu oluyormuş. Bize curruk pekmezi satmışlar hep şimdiye kadar. Şimdi
Yavaş yavaş dur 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 dur. Dur dur dur. İki daha taklasın dur. Dur dur dur.
altındaki közünden iki daha mı kaynasın diyorum deze.
Ha, katılmayan bir şey olmaz. Cıvık eşkir de.
He.
Eşkimez ya. Biz.
Eşkime zamanını geçmiş de.
Yaşar.
Baksana deze maşallah bize böyle koyu pekmez mi veren var Allah'ını seversen.
Eşkime.
Bismillah.
Bize cırcıvık pekmez veriyorlar elin adamı.
Aman bu satıcık mı yine bunu çocuklarımıza bir şu pirketin oraya koy.
Nereye yere koyak?
Ya satanlar için diyorum ben zaten sizin satmayacağınızı zaten biliyorum.
Ha. Satıcık mı çocuklarımıza birer değil.
Bakın dostlar, pekmezi indirdik. İşte kıvamı, gerçek koyuluğu, gerçek pekmezin bu. Bak nasıl dönüyor bakın.
Bana verelim.
Daha da tamamen bu tabaktaki de soğumamış. Düşünün ki tam soğuduğunu. Neyse yine görüşürüz inşallah. Bakın pekmezimizin üstünü böyle güzelce nem örttük. Soğumaya bıraktık. Çünkü üstüne eğer kap örtersek nemlenir. Nemlenirse de ne olur?
Aa, arı girmiş.
Oo, arılarımız gezmiş. Arılarımız hoş gelmiş.
Yüce ne oldu bunları? Nasıl girmiş bunlar?
He?
Bunlar dolu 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 dolu.
Girmiş mi?
Arılar girmiş. Onca bezin altından bu arılar nereden yol bulmuş Allah aşkına? Yazık olmuş bal arılarına.
Kaynar sıcak bakma çok mu?
Leyla o kaşığıyla şey alsana birazcık tabağa göstersene bana.
Ulan nasıl girmiş lan kadar altına?
Koyuluğunu göstereceğim. He. Şöyle kaşığıyla al verir.
Şeyler var ya. Şunlar onlardan şey etmiştim.
Şeyin aralarına gir.
Bakın dostlar nasıl güzel koyu.
Hı, böyle mi diyeceğim?
Ha, dök. Bak cam gibi nasıl güzel.
<laughs>
Ha, şöyle biraz daha koy da.
Reklam parasını alır mı?
<laughs> Evet bak Hüseyin abim diyor ki ben diyor çektirme parasını alırım diyor dostlar.
Savur Leyla.
Bakın ona göre yani. Bak kıvamı bu.
Tersine savuracağım bak. Kaşığı bu tarafa döndürerek şey.
Kaşığı kendine döndürüyor.
Öbür tarafa,
<laughs>
Leyla'dan tarafı.
öbür tarafa döndüreceğim.
Ha bak ha. Bakın dostlar işte rengini, koyuluğunu, kıvamını gördünüz.
Ne reklam mı çekeyim ben?
Yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen.
İyi de.
Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.